Merhaba değerli yatırımcılar, Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Tera Portföy Hisse Senedi Fonu yani THF fonunu detaylı ve stratejik bir perspektifle inceleyeceğim. Amacım size sadece fonda ne olduğunu değil, neden olduğunu, bunun ne anlama geldiğini, yöneticinin ne yaptığını, hangi risklere dikkat edilmesi gerektiğini ve yatırımcı olarak bundan nasıl faydalanılabileceği gibi konularda bilgiler vereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle fonun toplam değeri yaklaşık 392.64 milyon TL civarında. Yatırımcı sayısı ise 2907 kişi. Varlık dağılımı olarak portföyün yaklaşık %93.63'ü hisse, %6.37'si vadeli işlemler için nakit teminatı şeklinde. Haftalık getirisi %4.51, aylık %5.26, 6 aylık %40.71, tüm dönem getirisi yaklaşık %52.5. Yönetim ücreti ise yıllık %2.25. THF fonu hisse yoğun fon olduğu için %0 stopaj avantajı mevcut. Fonda dip referansımız 3 Haziran 2025'teki 1.02 seviyesi. Dipten bugüne yaklaşık %50'lik bir artış mevcut. Performansın arkasındaki risk metriklerine baktığımızda Sharpe oranı 2.84. Bu oran bize fonun toplam aldığı riske oranla getirisinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Sharpe 2'nin üzerinde ise küresel standartlarda çok iyi olarak kabul edilir. Düzeltilmiş Sharpe 2.53, yani fonun zaman zaman normalin dışında da getiriler yaşadığını ancak buna rağmen hala yüksek risk yüksek getiri başarısını gösterdiğini ifade eder. Yani THF fonu sadece istikrarlı günlerde değil, zor günlerde bile verimli çalışmış. Sortino oranı 4.01 gibi bir değerde. Özellikle aşağı yönlü sapmalara karşı getirinin güçlü olduğunu teyit ediyor. Beta değeri ise 0.69. Piyasadan daha düşük dalgalanıyor ama daha iyi kazandırıyor. Beta 1'in altındaysa piyasa yükselirken fon biraz daha yavaş yükselir. Ama piyasa düşerken çok daha az düşer. 0.69'luk bir beta THF fonunun riskini BIST 100'e göre %31 daha düşük tuttuğunu gösteriyor. Ayrıca düşük beta ve yüksek Sharpe oranı ile fon yöneticisinin aktif risk yönetiminde çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bu hisse yoğun fonlar için oldukça ender görülen bir kombinasyondur. Alfa 0.19 değeriyle pozitif, yani aktif yönetim katkı sağlıyor. Ancak bir haftalık riske maruz değer %7.57. Hisse yoğun bir fon için normal sayılabilir. Fonun aşırı volatil çalışmadığını gösterir. Maksimum kayıpsa %8.37. Fonun kısa vadede belirgin dalgalar yaşayabileceğini gösteriyor. Hisse yoğun bir fonda genelde maksimum kayıp eksi %15 ila eksi %30 arasında olur. THF fonunda ise bu oran sadece eksi %8.37.
Bu durum seçilen hisselerde düşük beta, güçlü momentum, doğru zamanlama, koruma amaçlı düşük ağırlık değişimleri, aktif risk azaltma gibi etkenlerle açıklanabilir. Fonun 2025'in dalgalı dönemlerinde bile kayıplarını sınırladığını net bir şekilde görüyoruz. Likidite ve nakit akımları fonun yönetim olanakları açısından kritik. Son 6 aylık net nakit girişleri yaklaşık 213.72 milyon TL. Bu fon büyüklüğünün yaklaşık %54'ü kadar ek giriş demek. Aylık ortalama net giriş ise yaklaşık 43.65 milyon TL. Bu da net varlık değerine göre aylık yaklaşık %11'lik bir net giriş demek. Bu kadar güçlü net girişler yöneticinin pozisyonları daha rahat kurmasına izin veriyor. Ancak tersine ani çıkışlar yaşanırsa yüksek hisse yoğunluğu likidite baskısı yaratır. Yöneticinin bu durumlara karşı sağlam likidite planı olmazsa risk daha da büyür. Portföy dağılımına geldiğimizde portföy diğer sektörlere kıyasla finans hisselerine daha fazla yatırım yapacak şekilde şekillenmiş. En büyük pozisyonlar arasında Halkbank, TEHOL, TRHOL, Info gibi bankacılık, finansal ve grup bağlantılı hisseler mevcut. İkinci katmanda ise savunma ve havacılık yer alırken döngüsel sanayi ve enerji pozisyonlarının bazıları azaltılmış durumda. Gayrimenkul tarafında da Peker Gayrimenkul hissesi, Emtia Altın tarafında da Türk Altın İşletmeleri gibi pozisyonlar portföyün korelasyonunu düşürmeye yardımcı olur. Bu yapı fonun finans ağırlıklı çekirdeği ile savunma, ihraç temalı destek katmanını birleştirdiğini gösteriyor. Kamu aydınlatma platformu bildirimleri ve pozisyon hareketlerine baktığımızda 17 Kasım 2025 tarihinde Tera fonlarının TRHOL alımıyla birlikte grup payı %9.68'den %10.03'e çıktı. Bu durum TRHOL hissesinde stratejik eşiğin aşıldığı anlamına geliyor. 18 Kasım'da da TEHOL tarafında büyük net satışlar mevcut. Burada belirgin bir kar realizasyonu veya risk azaltma yapıldı. Ardından 20 Kasım'da da TEHOL'de kontrollü yeniden alım görüldü. Pay oranı tekrar %15.26 bandına taşındı. Bu dinamikler yönetimin TEHOL'de kademeli realize ederek makul seviyelerden yeniden almasıyla aktif hareket ettiğini gösteriyor. Son bir aylık getiri, fon performansının son haftadaki birkaç pozisyonunun güçlü hareketine bağlı olduğunu, kısa vadede momentumun yüksek olduğunu gösteriyor. Bu bir pozitif yön. Fakat aynı zamanda getirinin kısa zaman diliminde yoğunlaşmış olması geri çekilme riskini de simetrik olarak arttırıyor. Dolayısıyla yöneticinin zamanlaması burada belirleyici rol oynuyor. Fondaki TEHOL ve TRHOL gibi hisselerde yüksek maruziyet haber bazlı sert hareketlere sebep olabilir. Hızlı girişler olduğu gibi hızlı çıkışlar da olabilir ve fonun %93 hisse yapısı bu çıkışları zorlaştırır. Piyasa düzeltmesi ve makro riskleri özellikle bankacılık, finans ağırlığı, TL, faiz ve kredi koşullarına hassasiyet getirir. Yöneticinin alsat kararlarında hata yapması performansını hızla olumsuz etkileyebilir. Tera hisselerinde uygulanan alım-satım bantları net ve yatırımcıya açıklanmış politikalar haline getirilirse Panik azalır ve güven artar. Vadeli işlem teminatları koruma amaçlı olarak kullanılmalıdır. Gerekirse piyasadaki şok dönemlerinde portföy hisse oranını geçici olarak %70-%80 bandına çekmek için bu teminatlardan yararlanılabilir. Yatırımcı perspektifindense THF fonu agresif, hikaye odaklı ve aktif yönetilen bir fon. Risk toleransınıza göre portföyünüzdeki payı sınırlanmalı. Fonun stopaj avantajı cazip olsa da vergi avantajı tek başına yatırım sebebi için yeterli değildir. Volatiliteyi ve konsantrasyon riskini mutlaka hesaba katmalısınız. Bu fona kısa vadede nakite ihtiyaç duyduğunuz bir parayla girmemelisiniz. Fon daha çok uzun vade için uygundur. Sonuç olarak THF fonu Tera Portföy'ün aktif yönetimiyle anlamlı alfa üretmiş bir fon. 392.64 milyar TL'lik portföy değeri ve yüksek hisse yoğunluğu pozitif Sharpe, pozitif Sortino ve pozitif alfa ile dikkat çekiyor. Fakat bu performans konsantrasyonu, likidite ve haber riskleriyle geliyor. Yatırımcılar paylarını risk toleranslarına göre sınırlamalı ve en az orta uzun vadeli bir bakış açısıyla yaklaşmalı. Yöneticilerse şeffaflık, likidite planı ve vadeli işlemlerle aktif hedge uygulamalarını sürdürmeli. Stopaj avantajı ve geçmiş getirinin çekiciliği fonu cazip kılabilir ama yatırım kararı verirken vergi sonrası hesaplamanın yanı sıra volatilite, konsantrasyon ve likidite risklerini de içeren bir risk getiri analizi yapmalısınız. Her yatırımda olduğu gibi bu fona yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. KAP bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Bu tarz detaylı fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmına bu fon hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videomda hangi fonu incelememi istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Sürçülisan ettikse affola. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.